Ses yapma teyzeciğim, Yusuf uyumuş, tamam mı? Sakın ses yap. Hayır, ses yapma. Uyumuş uyumuş, yazık, uyanır. Kardeşin uyanmasın Fatih Selim. Bak ses yapıyor. Hayır teyzeciğim, ses yapmadan oyna. Hayır, yapma yapma. Bak neredeyse uyanacak, habire değiştirip duruyor yattığı yeri. Fatih Selim vurmasana onu teyzeciğim, uyanmasın kardeşin. Yusuf uyanacak neredeyse. Ay bakar mısın? İşte tamam vurma, tamam, başka oyuncaklarla oyna. Küçüklerle oyna, onlar ses yapmaz. Küçüklerle oyna. Ya aa, ne yapıyorsun Fatih Selim? Yapma yapma. Uyanacak. Uyanırsa sonra der ki neden beni uyandırdınız der. Çok yorulmuş, uyumuş kardeşim. Bakar mısınız? Ses olsun diye bir de süpürge çalıştırmış. Fatih Selim yapma kardeşine. Ay uyanacak neredeyse. Aa, Yusuf'u süpürüyor. <laughs> Ay Fatih Selim uyanacak. Kapat kapat, uyanır. Uyanır sonra, kapat. Ya uyanacak neredeyse çocuk ya. Uyumaya devam ediyor. Hiç de uyanmadı. Bu kadar sese uyanmadı. Allah Allah. Tamam kapat onu. Kapat kapat. Kapat çocuğum, uyanacak. Kardeşin uyanmasın, kapat. Bak çok kıpırdıyor. Neredeyse uyanmasın Fatih Selim. Şimdi ne getirdin içeriden? Aa, uyansın diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Yusuf, aa bakar mısın, kaçıyor Yusuf. Uyandırma diye Yusuf artık dolaşmaya başladı uyurken. Bakar mısın? Nereye gidiyor bu çocuk? Yusuf nereye gidiyor? <laughs> Fatih Selim çok ses yaptığın için uzaklaştı. Bak orada uyumaya devam ediyor. Fatih Selim ses yapma teyzeciğim. Bak ne kadar kaçarsan kaç, oraya geliyor. Fatih Selim şimdi de buraya geldi. Yusuf nereye gidiyor? Yerlerde yatacak neredeyse ses yapmasın diye. Aa, <laughs> ne yapıyor bu çocuk ya? Bu çocuk ne yapıyor? Neyin altına girdi? Uyumaya devam ediyor. Fatih Selim vurma şunu, vurma teyzeciğim. Uyanacak.
Yeter ya.
Ah uyandı. Gördün mü Fatih Selim? Sonunda başardın uyandırmayı. Bak uyandı işte.
Yeter ya. Şunları ver. Hayır.
Eyvah eyvah eyvah. Olamaz.
Oldu, oldu.
Fatih Selim seninle oynamak istiyormuş Yusuf. O yüzden uyandırmak istemiş anneciğim.
Tamam oynayalım.
Oynayacak mısınız? Evet, Fatih Selim kazandı.
Bekliyoruz.
Fatih Selim uyku savaşını kazandı.
Bekliyoruz. Ben de dinozorlardan.
Yusuf'u sonunda uyandırdı. Dinozor adam mı oldunuz? Hadi bakalım şimdi oyun oynamaya devam edin.
Bye bye.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda <laughs> görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.